Selam, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Çekiliş videosuyla nihayet karşınızdayım. O kadar uzun zamandır çekiliş yapmadım ki. Yani bu şapkayı bile çıkarmayacağım. En başta söyleyeyim, yılbaşı çekilişini ikiye böldüm. Evet, ilk önce bu olacak. Bu bittikten sonra ben sonucu açıklayacağım. Muhtemelen aynı gün yeni bir çekiliş daha başlatmış olacağım. İki kazanan olacak. Ürünleri ikiye böldüm. Uzun zamandır çekiliş yapmadığım için böyle iki kişi kazansın, güzel güzel hediyeler gitsin diye düşündüm. Öncelikle Noel ablanıza destek olmak isterseniz aşağıdaki diğer videolarımın kısa linkleri var. Onları tıklayıp videolarımı izleyip beğenip beni mutlu edebilirsiniz. Ee, çekiliş şartlarını söyleyeyim. Son bitiş tarihi aşağıda yazıyor. Bitiş tarihinden itibaren bir gün bir hafta ben ne zaman müsait olursam çekilişi yapacağım. Ee, gönderim ücretleri de bana ait. Kanalıma abone olup videoyu beğenip aşağıya bir adet yorum yazmanız yeterli. Aynı yorumu birden fazla kopyala yapıştır yapıp üst üste yazmanıza gerek yok. Birden fazla katılım yapmanıza gerek yok. Ee, benim sistemim şu şekilde: ben herkesin yorumlarını tek tek okuyorum, tek tek numara veriyorum ve sonrasında bu numaralardan bir kişiyi seçiyorum. Ee, sistem bu şekilde, işinize gelir gelmez, beğenir beğenmezsiniz, nasıl isterseniz kendiniz bilirsiniz. Katılmak zorunda da değil ee, bu sistemi uygun görmeyenler. Çünkü daha önceki çekiliş videolarında bunlarla ilgili işte şurada çekseydim, böyle yapsaydım, böyle mi olur gibi bir sürü yorum da geldi. O yüzden en başında bu gereksiz açıklamayı yapıyorum sizlere. Dediğim gibi iki çekiliş olacak. İki çekilişi de bu şekilde yapacağım. Bitiş tarihi aşağıda, benim müsaitlik durumuma göre uygun olduğum bir günde sonuçlandıracağım ve aynı gün diğer çekilişi başlatacağım. Eşit davranmaya çalıştım. Ürünleri eşit kendimce bölmeye çalıştım. İki kazanan olsun istedim. O yüzden aşağıdaki videoları da tıklayıp bana destek olursanız çok mutlu olurum. Çok teşekkür ederim. Gelelim neler var. Ee, bundan daha önce de vermiştim. Hatırlıyorum, vermiştim. Ee, açayım mı? Garanti belgesi şöyle <laughs> arkasında. Rowenta'nın saç düzleştiricisi. Bunlar ince olduğu için maşa gibi de kullanabilirsiniz. Şöyle bir düzleştirici geliyor. Ben bundan evet daha önce almıştım. Ya bu modeli ya da buna yakın bir modeliydi. Şöyle hem maşa gibi kullanıp hem de düzleştirebiliyorsunuz. Güvenlik kartları, işte kullanım kartları, ıvırı zıvırı hepsi burada içinde duruyor. Çok böyle oyalanmayayım. Geldim serumlara. Revolution iki adet serumu gelecek size. Bir tanesi niacinamide, bir tanesi Matrixil. Genelde tüm cilt tipleri ne rahat kullanabilir diye düşünüp bunlarla <laughs> e, sonunda karara vardım. Yani birini gece birini gündüz kullanabilirsiniz. Sonrasında L'Oreal'in misel makyaj temizleme suyu kuru ve hassas ciltler için ve bir tane maskarası gelecek size.
Sarf malzemelere gelelim. Çok fazla makyaj görmeyeceksiniz. Ee, şöyle Real Technique'in hem gözaltı için hem yüz için makyaj süngerleri. Nashida'nın fırçaları var arkadaşlar. iki yüz elli üç, iki yüz seksen dört. Ee, hem yüzde hem kontürde hem allıkta rahat kullanabilmeniz için bunları seçtim. iki yüz seksen altı ve, e, iki yüz doksan bir. Bu marka benim çok hoşuma gitti. Ben kendim de kullanıyorum ve genelde her sene çekilişlere bunları koymaya çalışıyorum. Hem bir Türk markası hem güzel ürünler üreten, böyle yıka yıka kullan diyebileceğiniz bir marka. Şöyle e, Heimish All Clean White Clay Foam temizleme köpüğü küçük boy geliyor. Bunların hepsi kapalı. İlk alan kişi açacak ambalajlarını. Şöyle bir kutuya koyacağım. Yanımda Rossmann <laughs> kutusu var. Bir tane olmazsa olmaz Missha'nın güneş koruyucusu Pure Block Daily Sun Cream. Şöyle bu da koruma bantı var üstünde. Bunu da alan kişi açacak. Bir tane All Clear e, maskesi gene Missha'nın. Onun da şöyle koruma bantı üstünde. Bunu da alan kişi açsın. Ee, bir tane Smashbox gözenek küçültücü baz. Birçoğumuzun gözenek problemi var. Bunun ben set içinde olanlarından kullanmıştım. Gayet böyle memnundum. Bunu da şöyle ekliyorum. Hep bu rengini alıyorum. Genelde bu renginde indirim oluyor <laughs> çünkü. Ee, hep bu renk, hep bu renk, hep bu renk. Dediğim gibi yani ürünler aynı fakat firmalarda ellerindeki renklere göre indirim yapıyorlar. Ee, bunu almıştım ben de. InFace'in şöyle şarj cihazı ile beraber yüz temizleme cihazı. Ee, bunlar çok soruluyor, çok merak ediliyor, çok isteniyor. O yüzden böyle herkesin rahatlıkla kullanabileceği ürünler olsun diye yırtındım. Son olarak da makyaj malzemesi şunu koydum. Ben Amerika'dan çok büyük bir alışveriş yapmıştım. Kendime de bir sürü ürün aldım. Bir tanesi buraya geldi. Ee, ülkemizde bulunmayan bir marka. Okuyacağım şimdi size hemen. Colourpop'un Garden Variety, Variety paleti. Hem gece hem gündüz, hem ilkbaharda hem sonbaharda, yazın kışın <laughs> her zaman rahatlıkla kullanabileceğiniz çok güzel bir palet yapmışlar. Paletten önce bence ambalajın şıklığı. Ona ne demeli? Mükemmel değil mi? Ben bayıldım, aşık oldum buna. Şöyle çok güzel renkler var. Kazanan bir kişi olacak. Ben tarihliyi seçip belirleyip ürünleri göndereceğim. Başka da e, dediğim gibi kanalıma abone olun lütfen. Videoyu beğenin ve aşağıya yorum yazın. Bu benim için yeterli. Ee, Instagram'a da takip edebilirsiniz. Instagram linki de olacak. Aşağıdaki linklere tıklayıp diğer videolarımı da izleyip beğenip yorumlamayı unutmayın. Ee, şimdiden kazanı tebrik ederim. Umarım hepimiz için, herkes için, tüm dünya için barış dolu güzel bir sağlıklı yıl olur. Zamların çok gelmediği, doların, euronun çok yükselmediği, bizim de daha rahat alışveriş yapıp ürün dağıtabileceğimiz güzel bir yıl olur diye umut ediyorum. Ee, çok uzatmadan hemen bu böyle kısacık videoyu çekip bir an önce koymak istedim. Yılbaşından birkaç gün sonra muhtemelen bitmiş olur. Sonrasında da ikinci bölümü başlatırım. Katılan herkese şimdiden teşekkürler. Kaybedenler lütfen bana çok fazla sitem etmeyin, çok fazla <laughs> linçlemeyin. İkinci çekiliş var, orayı deneyin ya da zaten diğer videolarımı izliyorsanız onlar da sürekli e, güzel hediyeler <laughs> gidiyor. Şöyle pompolumla da oynayayım. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür. Hepinizin şimdiden yeni yılı kutlu olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.